Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün camlarımızı pırıl pırıl nasıl sileceğiz onu sizinle paylaşmak istedim. Deterjan kullanmadan kirli bir cam buldum, onu beraber sileceğiz. Evet, malzemelerimize geçelim. Malzemeler neler var elimizde? Bildiğimiz herhangi bir vazelin, evet arkadaşlar. Sıcak su. Şöyle nemli bir bez. Çeşmede ıslattığımız nemli bez. Sıcak suyumuzu alıyoruz bardağa. Kaynar su olması gerekiyor arkadaşlar. Kaynar suda daha iyi vazelin çözülüyor. Şöyle ne kadar alıyorum? Bir kaşık, bir çay kaşığı bir su bardağına yeterli geliyor. Bunu iyice çözelim. Penleri nasıl beyazlatabiliriz? Penleri de göstermek isterdim ama şu anda yeterli malzemem yok. Aynı karışımın içine limon tuzuyla tuz katmamız gerekiyor arkadaşlar. Limon tuzu tuz kattıp aynı şekilde karıştırıp penleri daha iyi sonuç alırız. Bu karışım sadece camlarda, penlerde de iyi sonuç veriyor ama çok kirli bugünkü penlerimiz. Onları temizlemek için limon tuzuyla tuz katmamız gerekirdi. Duşakabinlerde de aynı şekilde kullanıyorum limon tuzuyla tuzu ve vazelin. Harika sonuç alıyor. Şu eridi, böyle sprey şişesine boşaltacağım. Şöyle boş bir sprey şişesi. Bunun içine azıcık bir soğuk su koymam gerekiyor arkadaşlar. Biraz soğuk su koyup geleyim. Evet arkadaşlar, şu kadar bir soğuk su koydum. Sıcak suyumuzu boşalttıktan sonra soğuk su da vardı içinde, karıştırarak birazcık karışmasını sağlayacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda camın önlerindeki kirleri göstermeye çalışıyorum. Daha kirli bir cam var. Onu da tekrar göstereceğim. Burada camlarda, penlerde ne kadar sonuç alabileceğimi göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde sıkıyorum. Böyle sıktıktan sonra nemli bezle silmeye çalışacağım. Şu anda elimizdeki nemli bezle bir de kurulama bezimiz var. Yapacağımız sadece bu kadar. Şu penlerdeki kirleri de götürüyor. Dediğim gibi buralarda farklı bir uygulama uygulasak daha da açılacak. Evet, şu anda camımızdan çıkan kirleri Sadece kuruluyorum. Tekrar. Aynı şekilde camımız bu kadar, bu şekilde pratik bir şekilde 5 dakikada temizlendi. Şimdi daha kirli bir camda göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu camımız da bayağı kirli. Bunu da silmemişler tabi taşınanlar, sağ olsunlar. Bu suyumuzu yine aynı şekilde iyice çalkalıyoruz. Her arada bir sıktıkça çalkalayacağız. Bu camımızı da aynı şekilde sıkacağız. Penlere de sıkıyorum. Dışarıdan da sıkacağım. Camdan şu anda çamur gibi sular akmaya başladı, damlıyor. Yine nemli bezle. Evet arkadaşlar, şu şekilde bezimden çamur çıkıyor. Hiç kirini tozunu almaya bile gerek yok. Biraz daha sıkayım çünkü çok çamurlu. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi camımızı, bezimizi bile yıkamadan kirli bezle yıkadım, sildim. Camda ne kadar da olsa kiri göstermek çok zor oluyor. Dediğim gibi şu penlere de limon tuzuyla tuz buz karışımı katsaydım bu penlerim de bayağı temizlenecekti. Aynı şekilde hazırlayıp penleri de silebilirdik ama yine de kirli bezle bile ne kadar renginin fark ettiğini anlaşılıyor. Evet arkadaşlar, camımı sildim, temizledim, kuruttum. Yan tarafını da silmedim. Farkını fark ediyorsunuzdur muhtemelen. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Takipte kalın, hoşça kalın.